Paşa. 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 Paşa gel oğlum. Aferin sana. Aferin sana paşam benim. Yaman. Bu da bizim Yaman. Yaman. Paşa, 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 paşa. Simbat nerede? Simbat gel buraya. Simbat gel. Gel oğlum. Aslan oğlum benim. Gel buraya Simbat'ım benim. Simbat. Oo, aslan oğlum benim. Simbat'ım benim. Simbat'ım benim. Oy paşam. Fıstık nerede? Fıstık. Fıstık nerede? Fıstık. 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 Fıstığa karışmayın. Karışmayın fıstığa. Fıstık gel buraya. Fıstığa karışmayın. Gel fıstık yanıma. Aslan fıstık. Fıstığım benim. Fıstığa karışmıyorsunuz. Sarı fıstığa karışma. Sarı fıstığa karışmıyorsun, tamam. Hayır. Şş, İnce yapma öyle. Şş, hayır.
Simbat, ne haber oğlum? Bak. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Yaşam bütün canların hakkıdır. Sevgi her derde ilaçtır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sakın unutmayın. Sevgi ile, saygı ile yaşayan hayatı her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kırmayın, incitmeyin ölümlü dünya birbirinizi. Fıstık. Fıstığım benim. Paşam, Simbat'ım benim. Simbat. Acıktınız mı Simbat? Dur oğlum, tamam buraya. Kalk oradan Yaman. Kalk oradan. Şş, İnci bak kızıyorum. Şş, şş, Yaman. Kızdırmayın beni.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.